Merhaba arkadaşlar, bugün her şeyimiz kırmızı seçiyoruz. Kan rengi, kalp rengi ve daha neler neler. Çilek bile rengi yani. O zaman hemen üstümü değiştiriyorum. Kıyafet seçelim. Hmm, arkadaşlar ben hemen seçip giyiyorum. Evet arkadaşlar, şu an bunları seçip hemen giyiyorum. Giy giyiyorum, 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 giyiyorum. Ay, kolumda biraz şöyle bir çekeyim. Hah. Oldu. Arkadaşlar giyindim. Dolabımı kapatıyorum. Şöyle bir dokunuşla. Bence fena olmadı arkadaşlar. Değil mi? Bence yani. Evet. Arkadaşlar şimdi ne yapabilirim acaba? Ne yapabilirim? Ee, dakikamız kaç? Daha bir dakika olmuş. Telefon böyle dursun, görünüyor. Görüyorsunuz herhalde. Bakıyorum bir şeyler var mı kırmızı yaptırırım belki. Aa, kırmızı şeylerime bakalım. Kırmızı nelerim varmış? Kırmızı kalem. Heh. Ha, burada kalem kutum. Heh. Süsleme eşyalarım da var böyle. Pastel. Bant. Süsleme değil, almama gerek yok. Ha, bu. Alacağım böyle bir şeyler falan çıkartmaya. LOL yapalım mı arkadaşlar? LOL yapalım. LOL LOL. LOL böyle LOL yapabilirim. Ee, bilmem en azından LOL yapabilir miyim? Ama kırmızı yapacağım LOL'ü ya. Kırmızı yapmak istemiyorum. Bunu alacağım. Manami, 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 Manami. Çok seviyorum Manami. Kullanıyorum böyle. Kalem kutumu o zaman koyuyorum. Yani kalem kutumu koyuyorum. Böyle.
Zımba belki işime görür. Ben tek renk karşı her şey yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bir fotoğrafımı çekip onu boya, onu boyayacağız. O zaman ben çekiyorum. Evet arkadaşlar, üç tane var. Bir bu, bir bu, bir de bu. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Ve çoğunlukla bu demişsiniz. Bunu boyayalım. Tamam. Düzenle. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Sıçrat var şöyle. Ay yok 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 yok. Döndür. Bakayım. Ha, evet. Ayarla. Sıfırla. Ben şöyle bir şey yapacağım. Şurada eksi yirmi yaptım. Ve şu an bu fotoğrafımı illüzyonla güzelleştireceğim. Şu gözümü böyle yapacağım. Doğrulsal yapacağım. Bakın. Şöyle bir doğrulsal. Sanki okulun en tatlı, en şeker kızı benim çek. Güzelleştir. Güzel, güzel, düzgün. Ten rengi yok. Bronzluk. Ay çok bronzlaştım galiba. Şöyle bronzlaşalım. Yani bronzlaşmayacağım. Heykel. Heykel gibi olmak istemiyorum. Ya sadece bu kadar yeter. Lekelerimi kesinlikle gizlemeyeceğim. İnce yüz. Oha ya. İnsanın yüzü bence böyle müp. Ama kendi cildiniz bence çok güzel. Şimdi ışık yakalama. Şöyle bir ışık yakaladım. Gözleri iyileştir. Gözüm zaten böyle iyi. Göz halkalarını güzelleştir. Işık yakalama. Beyaz diş. Evet, böyle. Zaten dişlerim beyaz ama mozaik. Mozaikten de şunu alıp şu gözüme far süreceğim. Diğer gözüme şöyle bir far. Ay kötü oldu biraz, neyse. Evet, çok güzel oldu bence. Çok bayıldım. Kırmızı bu kadar yapabiliyorum. En azından kırmızı var ya.
Evet. Hmm, bunu kaydedeceğim. Şimdi arkadaşlar kırmızı özel bir oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle. Karar çarkı. Şimdi arkadaşlar ne diyor bize? Evet, ne yemeliyiz? Maket sekiz bal, sayılar, zar atmak. Ee, ne yemeliyiz? Seçiyorum. Ne yiyecekmişim? Ne olur güzel bir şey. Ya hayır. Pizza de ne olur. Salata. Güzel bence. Ama ben salatayı yemezdim. Yani. Benim için hamburger, pizza falan daha güzel. Yok. Bir daha salata. Neden hep salata? Pizza evet. Sushi'ye geçme sakın. Hayır. Oo, teşekkürler. Pizza güzel. Evet. Yeni çark. Kullanılmış. Kullanıcı park. Bu başlıkta gözüküyor. Şimdi başlığımız da renk. Renk. Evet. Renkini. Evet. Galeriden resim seçmek istemiyorum. Evet. Şimdi bakıyorum. Ee, metin. Şöyle bir standart. Biz kırmızı yaptığımız için şöyle bir koyu kırmızıyı istedim. Rengini değiştirmek diyor. Şöyle şöyle, evet böyle. Şimdi bir seçenek ekleyin. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle tek renk yaptık ya. Tek renge özel bir şöyle bir renkler tablomuz var. İnşallah güzel kırmızı gelir inşallah ya. E, bugünümüzün rengi kırmızı. Mor geliyor, gri geliyor. Hmm. Gri. Evet, güzel. Gri beğenir miyim? Beğenmem. Çünkü ben kırmızı derim, kırmızı olacak abi. Kırmızı gelene kadar şey yapacağım. Ne olur. Döndüreceğim. Döndür döndür döndür. İyicene böyle döndürmeliyim. Geçiyorum Allah'ım, beni bu sevmiyor ya. Yeni çark. Import. Yok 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 yok, hiç girme oralara.
Ee, bir gün seç. Evet, hayır. Arkadaşlar, şimdi evet hayır. Çarkıfelek'te ee, yani bu çarkıfelek oyunumuz da bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir yani videomu. Umarım yani. Ee, tek renk kırmızının devamı yani başka renklerine gelmesini istiyorsanız bana bu diye bu diyor on on kere dislike yani on görüntülenme olmasaydı arkadaşlar, bu diyor on, on görüntülenme olmasaydı kaç tane görüntülenmem olurdu? Yani bu de kaç tane görüntülenmem olurdu? Ona göre o kadar like atacaksınız arkadaşlar. Bay bay. <laughs>